Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir kahve falı videosu hazırladım. Şu an beni izleyenlerim, niyetiniz niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bu güzel kahve falı sizlerin olsun, siz değerli izleyenlerim. Ben Hanzade. Umarım böyle keyifleriniz de yerindedir. İnşallah böyle keyiflerinizin yerinde olduğu güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Sizlere demin de dediğim gibi güzel bir kahve falı hazırladım. Uyanları alın, uymayanları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Ne varsa gördüğüm olumlu ve olumsuz sizlere aktaracağım arkadaşlar. Videomun altındaki yorumlar kısmından da mesaj olarak bana ulaşabilirsiniz. Topluluğa attığım paylaşımlarda takipte kalın arkadaşlar. İstediğiniz dualarla ve rehberlerle alakalı paylaşımlarımız da orada oluyor. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Hadi bakalım. Kolektif bir açılım. Şöyle bir göstereyim. Nasipleriniz geliyor ama biraz böyle siz bir gözyaşı akıtacaksınız. Bazı şeyleri de böyle bir görmezden mi geliyorsunuz? Korktuğunuz böyle 3 kişi var. Böyle işin içinden çıkamadığınız bir sıkıntı var. Birisini böyle aşacaksınız ama bakın bir yükseklik tırmanış var. Birazında da böyle bir zaman var. Hem bir görüşme olacak ama hem de böyle sanki böyle soru işaretlerinizi gidermeye başlayacaksınız. Kalbinizi temiz tutun arkadaşlar. Bir erkek bebek haberi alabilirsiniz. Ve ayrıca bakın nazarınızda çok belirgin bir şekilde duruyor. Sanki böyle sıkıntılarınız çevrilmiş böyle. Böyle bir şeyleri öğrenmek ve bir şeylerden haberdar olmak istiyorsunuz. Hep böyle size böyle acı veren, gözyaşı veren kişiler de yakınınızda. Bakın bu bir bayan figürü olarak duruyor ama siz bir erkek yüzünden de bayağı bir uğraşmışsınız ve sıkılmışsınız. Beni izleyen bayan izleyenlerim de olabilir, erkek de olabilir. Fark etmiyor. Bir insan var karşınızda. Bu kişinin böyle tavrı, davranışı biraz böyle mizacı sert olabilir. Belki böyle bu kişiyle böyle bir şeyleri aşmaya çalışacaksınız. Aşmaya çalıştıkça da sanki böyle bir şeyler sizin için daha çok büyüyor. Ya da olumsuz düşünüyorsunuz arkadaşlar. Düzelmeyeceğini düşündüğünüz bazı durumlar olabilir. Evliyseniz arkadaşlar böyle evlilik hayatınızı zorlukları var. Zorlu bir süreçtesiniz. Bakın bir ayakkabımız da var. Yükselme, yükseliş, terfi de var. Y, T, H, F, Z harfi isminde, soy isminde birisi sizi zora sokmuş. Bu kişiyle kaynaklı olarak da şu an çok böyle kararsızsınız. Onun çevresinden kişiler de olabilir. Huzurunuzu bozan böyle sürekli bir gözyaşı ve sıkıntı gördüm arkadaşlar ama umarım ferahlı bir sürece girersiniz.
Yani böyle bir sizin böyle gönlünüzü açacak bir haber olacak. Böyle bir karanlık düşünseniz de, sıkıntılı düşünseniz de size böyle yol gösterecek biri var. İmkansız gibi düşündüğünüz bir görüşme olabilir, bir konu olabilir, bir durum olabilir. Yani siz aslında böyle bir olmaz diyorsunuz ama bir araya gelemem diyorsunuz ama korkularınız var. Bu korkularınızı aşacaksınız. Biraz tedirgin olduğunuzu hissettim arkadaşlar. Aslında böyle geçmişinizde size takılı kalmış biri var arkadaşlar. Yani bu Kasım ayı biraz sizi yormuş ama böyle Aralık ayında biraz böyle arınacaksınız. Geçmişte yaşadığınız olayları ya kapatacaksınız ya da böyle bir karar alacaksınız. Kendi adınıza bir karar vereceksiniz. Uzun çaplı bir durum olarak gördüm. Hatta böyle maddi yönde de bir beklenmedik bir gelişme var. Bir işiniz ya onaylanacak ya da hani böyle para konusunda bir kapınız açılacak, yollarınız var. Bakın temiz temiz çok çalışıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz ama kıskanan kişiler de bakın burada görünüyor, etrafınızda var. Sizin yaptıklarınızı böyle bir görmezden geliyorlar. Sizin bu endişeli, kaygılı halinizi de hissediyorum, görüyorum. Çaba sarf ediyorsunuz ama karşılığını alacaksınız. Boşa kürek çektiğinizi düşünmeyin. Şu an böyle çok sıkıntılı bir şekilde videoma denk gelmiş olabilirsiniz ama içinize böyle sanki bir ferahlama gelmiş bulunmakta şu an videoyu izlediğiniz andan itibaren. Böyle bir iki hane bölünmüş olarak gözüküyor. İki hane var burada bölünmüş olarak gözüküyor. Sanki burada bir kadının da size böyle bir gölge düşürdüğü gözüküyor. Bir kadın var burada biraz böyle toplu. Yani huzurunuzu bozuyor arkadaşlar. Konuşmalarını ya unutamadığınız birisi ya da böyle gerçekten sizi hem çekemiyor hem de ailevi durumunuzu, düzeninizi gerçekten böyle kıskanıyor. Çok kötü bir enerjisi var, çirkin bir görüntüsü var yüzünün, hani böyle nuru kaçmış gibi gözüküyor ama bu kişinin arkadaşlar kendi hayatında böyle olumsuzluğu sizin evinize ya da hanenize yansıyor, size yansıyor ya da onun böyle atarlarıyla, hareketleriyle yola çıkıyorsunuz. Yani söylediği şeylere çok çok takıldığınızı hissediyorum. Bu yüzden gereksiz konulara hiç girmeyin. Sizin yaşamadığınız hayatı aslında hem özeniyor hem de böyle zarar vermeye çalışıyor gibi hissediyorum. Çok yakınınızdan biri arkadaşlar evinize, hanenize girmiş. Yani içinde bulunduğunuz durumdan siz bu kişiye güvenmişsiniz. Yani şu anda böyle bir daha böyle taviz vermeyin bu kişiye diyebilirim.
Burada bir konuşması var. Böyle unutmuyorsunuz söylediği şey ya da hareketleri, davranışları, böyle çirkef bir kişi. Evinizi bölmeye çalışıyor ama siz ona bir mesafe koyacaksınız. Bu kişiyle alakalı. Bir arkadaşınız da var burada arkadaşlar. Görüşmenizde şu an böyle bir mesafe koymuşsunuz. Belki çok yanlış anlıyorsunuz. Belki de o sizden fazla ilgi bekliyor arkadaşlar. Şu anda böyle ihmal ettiğiniz birisi olabilir. Bir S var, Z var. Yanlış anlaşılmalarınız var. Anlaşılacak konular şu anda biraz böyle dengeniz böyle bir sarsılmış. E var, M var. Laf götüren taşıyan birisi gözüküyor sizin hakkınızda. Arzu ettiğiniz çok önemli bir karar var arkadaşlar. Böyle bir sanki tatsızlıklar böyle arkanızda kalacak. Bir şeyleri böyle hanenize gelmiş, dilinizin ucuna gelmiş. Ama şu böyle bir bunun mücadelesini veriyorsunuz. İşle alakalı bir durumda olabilir arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey yapacaksınız. Yaptığınız şey de gerçekten sizin için aslında bir yol gösterecek ya da böyle bir kapı açacak diyebilirim. Yani hani böyle bir bekleme olabilir, bir beğeni olabilir. Hani nasıl olduğunu ben beklerim ya da yorum yaptım diyebilirsiniz arkadaşlar. Bundan ötürü biraz böyle şaşıracağınız bir şey var ama hayırlı bir gelişme. Yani yapacaksınız. Sonrasında temiz de olacak, temiz gözüküyor. Siz değerli izleyenlerim. Daha bir böyle sanki kararlı gördüm sizi. Biriyle bir plan yapmışsınız, yola çıkmışsınız ya da yola çıkmaya niyetlenmişsiniz. Böyle bir kıyıda köşede bir yol var, bir beklenti var. Yani planı yapmışsınız ama aranıza belki bir soğukluk da girmiş olabilir. Bundan dolayı da böyle şu an böyle bir acabalarınız, keşkeleriniz mi var? Hani böyle bir tatil planı olabilir, bir yere gitme düşünceniz olabilir ya da biriyle tanıştırılma durumu olabilir. Yani şu anda böyle bir kafanız karışmış ama bunun ucu açık arkadaşlar. Yani bu görüşme ya da böyle bir planladığınız yolla aydınlığa çıkacak gibi hissediyorum. Kendinizi böyle bir strese sokmayın siz değerli izleyenlerim. Bir başarınız var. Elinizde böyle bakın bir yükselme var. Böyle çıkmışsınız çıkmışsınız ama bakın elinizde sanki bir meşale, bir bayrak olabilir. Sonuna kadar gelmiş de olabilirsiniz. Bakın şurada da bir kuş var. Belki böyle çok korktuğunuz isminizde varsa arkadaşlar E var, A var. Noktalı harfler olabilir. Emin değilim ama buradan çıkanlar öyle. Böyle bir 4-5 hafta içerisinde sevineceksiniz. Bu başarıyı sağlayacaksınız. Aydınlık bir şekilde çıkmış siz değerli izleyenlerim. Biraz da tabağımıza bakalım.
Çok hızlı konuşuyorum farkındayım arkadaşlar ama işte Yıldızname'de olsun burada olsun belki o yüzden çok sevilmeyebilirim ama şöyle bir gösterelim tabağınız. O düşünen bir bayanımız var. Sürekli ağlıyor. Bakın bir tane erkek kişi üzerine kurulmuş. Hayalleri yıkılmış. Bakın. Yalnız bunu yıkan bir kişi. Bir kişinin söylemleri, eylemleri bu iki tarafı üzmüş olarak gözüküyor. Çok güzel niyetleriniz, dilekleriniz var. Bakın bir kişinin dönmesini, gelmesini bekliyorsunuz. Bu da onun geliş yolu. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl ağırdan satıyor kendini. Bu kişinin isminde E, C, F olabilir. Bakın Ç de olabilir. Bununla alakalı bir haber de alacaksınız siz değerli izleyenlerim. Şimdi tabağımıza baktığımızda böyle 4-5 kişi bir plan yapmışsınız. Bir yere gitme hazırlığındasınız. Çok uzak bir yolda değil. Böyle bir kalabalık olabilir. Belki böyle bir toplu kalabalığın olacağı bir yer olabilir. Böyle 4-5 kişi bir araya geleceksiniz. Ama yani gerçekleştiremiyorsunuz. Burada planladığınız şeyleri böyle bir şekilde böyle zor da olsa yerine getireceksiniz. Bir yer var burada arkadaşlar. Çok dalgın gözüküyorsunuz. Bu yere böyle bir gitmek istemiyorsunuz. Böyle bir şey var. Elinizden böyle kayacak gidecek bir şey var. Çok dikkat edin arkadaşlar. Aşırı bir nazar var hanenizde. Sizde gözü olan biri var. Önceden sizi sevmiş, ulaşamamış olarak da gözüküyor. Böyle bir durum hakim arkadaşlar. Bu ulaşamaması sizden böyle sizi seven kişi arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir bu kişiyle böyle bir sayfanız kapanmış, bu kişi sizi bekliyor ama bir şeyler böyle ya yapmış ya da hani böyle aklınıza bir şeyler geçmişle alakalı gelebilir. Kafanız biraz karışık olarak gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel bir kuşumuz var siz değerli izleyenlerim. Çok böyle aranızda o kadar çok güzel gelişmelere şahit olacağınız bir kişiyle beraber bir yola çıkabilirsiniz. Bir evlilik olabilir, bir başarı ya da siz birinin mutluluğunu istiyor olabilirsiniz. Belki çocuğunuz, ailenizden birisi. Onun mutluluğu olacak ve çok hızlı bir şekilde gelişecek siz değerli izleyenlerim. <clears throat> İçinizden geçirdiklerinizin arasında böyle E ile M harfli E, M arkadaşlar 3 rakamı da var. Bununla alakalı ne geçirdiyseniz olacak arkadaşlar.
Birine takıntı yapmışsınız aşırı böyle, yani böyle ben bitirdim diyorsunuz belki ama içinizde bitmemiş arkadaşlar. Böyle hani sürekli böyle bir merak içerisindesiniz ya da bir haber ya da sizde böyle birisi var, size takıntı yaratıyor. Yani böyle baktığımda arkadaşlar önü açık aslında, böyle görmezden gelinmiş bir şeylere. Hani böyle kısmet kapısı kapalı değil ama böyle görmezden geldiğiniz birisi var ya da bir ayrılık haberi belki aldınız, belki alacaksınız. Birini böyle bir aşırı derecede sıkmışlar. Yani sanki böyle kulağınıza da gelebilir arkadaşlar. Bu kişi de Y, T, R, N, V de olabilir. A harfi var. İsminde soy ismine bir bakın arkadaşlar. Biraz tükenmişsiniz ama yani sanki böyle hayatınızın yeni bir evresi var. Böyle bir şeyleri yeniden oluşturmaya çalışıyorsunuz. Ellerinizde böyle bir şeyleri görüyorum. Çok çaba sarf ediyorsunuz. Böyle küçük küçük oluşumlar çıkmış. Özellikle kadersel bir aşamadasınız. Böyle yakınızda bir kişi var. Bu kişi de elinde böyle bir çanta olabilir, yolculuğu var. Bu kişinin bir atama ya da yer değişimi olabilir, bir tayin olabilir ya da bir terfi olabilir. Güvenlik olabilir, asker olabilir, polis olabilir arkadaşlar. Sanki bir şey böyle netliğe çıkacak. Ama o kişi böyle sanki istediği yere gidecek ya da girecek. Böyle bir yerde beklediğiniz bir paranız var. Ama aşaması da var arkadaşlar paranın. Uzun süredir beklediğiniz gözüküyor ama şu an böyle Kasım ayında değil ama Ocak ayının sonunda elinize bir miktar geçecek para var. O parayı alacaksınız. Parayla da rahatlayacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur siz değerli izleyenlerim. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerim hepinize selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın canlarım.